Bir zamanlar yüz yüze yaptığımız hasbihalin sıcaklığını şimdi ekranlara yansıyan sanal bir tebessüme sığdırdık. Gönül bağımız ölmedi. Lakin arasına soğuk bir mesafe girdi. Aramızdaki tek engelin bir ekran olması, kalplerimiz arasına ne kadar büyük duvarlar örebilirdi ki? Her şeyin parmaklarımızın ucunda olması, bir adım atıp Allah rızası için hal hatır sorma sorumluluğunu unutturduğunda başladı dostlukların dijital gurbeti. Artık birbirimizin hayatına şahitlik etmiyor, sadece hikayelerini izliyoruz. Uhuvveti, kardeşliği çevrim içi tutmaya çalışırken hayatın bereketini çevrim dışı bırakmış olabiliriz. Birbirimizin anılarına piksellerden bir kalp bırakıyor ama kalp kazanmak için bir araya gelemiyoruz. Muhabbetimiz selamun aleyküm mesajına verilen aleyküm selam cevabından öteye geçemediğinde o bağ artık yaşayan bir gönül köprüsü olmak yerine dijital bir yoklama olarak kalıyor. Arkadaşlıklar ve dostluklar yaşatılması gereken bir emanet olmaktan uzaklaşıp arada bir göz atılan nostaljik bir arşive dönüştü sanki. En acısı da hepimiz inşallah görüşelim diye niyetler alıp bir sonraki hikayede birbirimizin fani dünyasını izlemeye devam ediyoruz. Başsağlığı dahil diğer bütün teselli mesajlarını atma kolaylığı yola düşüp bir dostun kapısını çalmanın sevabına galip geldi. Dünya meşgalesi ise en popüler bahanemiz oldu. Oysa eskiden birbirimize ayırdığımız vakit en bereketli anlarımızdı. Gerçek bir selamın sıcaklığını hiçbir emojinin vermediğini anladığımızda telafi etmek için vaktimiz kalmış olur mu? Telefon rehberlerimiz bir zamanlar Allah için sevip bir araya geldiğimiz, lakin şimdi gönül kapımızdan oldukça uzak olan kardeşlerimizin en güncel suretleriyle dolu. Vefa artık sadece eski lügatlarda kalan bir kelime mi? Bu satırlar sizin de gönlünüzün bam teline dokundu mu? Öyleyse bu gönderiyi bir işaret kabul edin. Etiketlemek yerine o dostunuzu hemen arayın. Sanal bir kalp göndermek yerine muhabbetle demlenmiş bir bardak çay veya kahve içelim mi deyin. Unutmayın, kırk yıl hatırı olan kahve değil, ayrılan zamanın değeridir. Ve bu zaman binlerce beğeniden daha kıymetlidir. Lütfen gönül almayı ertelemeyin. Allah'a emanet olun.